Onların amelleri içinde en kalitelisini kabul edeceğiz ve ona ona göre bir mertebe vereceğiz. Günahlarına gelince günahlarını da görmezden geleceğiz. Çünkü o hem iyi bir kul oldu, salih ameller işledi, hem iyi bir evlat oldu, ana babasına hürmet etti, ihsanda bulundu. Hem de iyi bir baba oldu, ana oldu, gelecek zürriyeti hakkında da böyle dualarda bulundu. Allah Azze ve Celle işte böylelerine böyle bir makam vereceğini ifade ediyor. Hem iyi bir kul oldu, salih ameller işledi, Rabbini bildi ve yaptığı amelleri de yine Rabbinden bildi. Hem Rabbini bildi hem de Rabbinden bildi. Bu şekilde iyi bir kul oldu. Hem iyi bir evlat oldu, ana babası için iyilik yaptı ve onların iyiliğini unutmadı ve onlar için de dua etti. Hem iyilik yaptı hem de dua etti. Onların da yaptıklarını kabul et. Ey Rabbim dedi. Onların hataları varsa bağışla dedi. Bu şekilde onlar için dua etti. İyi bir evlat oldu ve iyi bir ana baba oldu. Gelecek zürriyeti hakkında da dua etti. Allah'a karşı görevini yaptı, ana babasına karşı yaptı. Gelecek nesiller için de görevini yaptı. Ve işte böylelerinin yaptıklarının en güzeli kabul edilecek. Ona göre bir mertebe verilecek. Cennete girdiği zaman derecesi ona göre olacak yani. Yoksa haddi zatında her kim cennete girse, cennetin en düşük yerine bile girse, cennete en son giren Müslüman bile olsa, aslında Allah Azze ve Celle ona yaptıklarının en güzelinin de ötesinde bir mükafat vermiş olmaktadır. Çünkü cennet ebedidir. İnsan ebedi cenneti kazanacak bir şey yapamıyor ki. Fakat Allah Azze ve Celle ona ebedi cennet verdiğine göre yaptıklarının en güzelinden de daha güzel ve de sonsuz bir nimet vermiş olmaktadır aslında. O öyle ama burada söylenmek istenilen şey, yani diğerlerine nispetle, diğerlerine nispetle herkesin derecesi belirlenirken nasıl belirlenecek yani? İşte bu, bu, buna göre belirlenecek demek ki. Yani onların, böyle olanların, bu sıfata sahip olanların tevbe etmiş ve iman etmiş.
Ve sonra da böyle davranmış olanlar, işte bunlara diğerlerine verilmeyen bir nimet verilecek. Belki başka bir takım Müslümanların yaptıklarının en güzeli alınarak belki öyle bir derece verilmeyebilir. Allah herkesin yaptığının en güzelini almak ve ona göre bir derece vermek zorunda değildir.